4. bölümden herkese merhaba arkadaşlar. Steel and Flesh 2'de 4. bölümdeyiz. Şimdi yani kaldığımız yerden devam ediyoruz. Osman Bey ile savaşlara devam. Narses'i yakaladık. Şimdi Narses'i de hemen alt edelim. Evet arkadaşlar, az birlikte Narses'i de hemen alt ettik. Geldik. Konya'ya gidelim hemen. Gelişen birliklerin seviyesini aldı. Şimdi bunları satalım. Asker esirleri satalım. Güzel. Birkaç tatlı elit alamıyoruz. Tamam. Heraklios. Yakalayamadık ya. Dur. Vardas, Pokas. Gel. Bunu da alt edelim hemen. Arkadaşlar, Bardas Pokas'ı da yendik ama maalesef ateşli mancınıklar olduğu için birazcık zorluk çektirdi bize. Şimdi ganimetlerimizi gidip İzmir'de satalım. Güzel. Esirleri de esir yokmuş. Tamam. Şimdi önce bir kendimize bakalım. Mızrağımız tamam. Ok biraz idare eder. Yeni bir mızrak alalım. Şöyle. Şu mızrağı alalım. Güzel. Alexios bir Komnenos. Bizans tekfurlarına tek tek diz çöktürüyoruz. Bu savaşı izleyelim. Çünkü yani 60'tan fazla bir birliği var. Diğerleri gibi 20-30 kişi dolaşmıyor. Güzel de ganimet düşürürüz. Yeni mızrağımızla da zaten hepsini deviririz diye düşünüyorum. Haydi. Aslanlarım basın. Bu savaştan sonra, yani bu bölümden sonra artık Orhan Gazi dönemine geçeriz. Ve ilk hedef olan İzmir'i alırız. Şöyle hemen. Çok kolaymış bunlar ya hemen. Güzel, bayağı avladık ya. Öyle. Hepsini temizlemiş olduk. Çıkalım. Yok, hiç kaybımız yok. Yaralı 3 tane var. Güzel savaştı. Ganimet de güzel olur inşallah. Bakalım. Şöyle bir yak. İdare etmez. 60 kişilik birlikten çıkan bu ganimet iyi değil. Sadece seviye aldılarsa aynen güzel. Şöyle satalım.
Neden Orhan Gazi dönemine hemen geçmiyorum? Çünkü biraz daha seviye kasıp ordu toplayacağız. Para kasacağız. Şöyle atı olmayan birlikleri bırakalım diyeceğim de hepsi atlı, güzel. Şöyle biraz daha ordu toplayalım. O Kutsal Roma tekfuru geliyor, dur. Ama o buraya gelmiyor anlaşılan. Şam'a gidiyor. Güzel, dur onu düşürürüz şimdi. Atlı tecrübeli alalım. Bekle bir elit mızrakçı. Elit okçu olsaydı alacaktım ya. Alaftal. Gel abi. Savaşmaya gerek yok ya. Direkt otomatik savaşla düşürelim. Şöyle özelliklerimizi basalım. Atletizmine dayanıklılığı. Güzel. Kimseye geçit vermiyoruz şu an. Bir saniye bakabilir miyim? Benim eğitimim full. Sen de yağmacılığı geliştirelim. Güzel ganimet düşsün artık. Bu bölüm para kasacağız. Tekfur avlayacağız. Komutan avlayacağız. Şimdi ben yeni bir tane daha komutan bulup geleyim. Arkadaşlar az önce Basil'i öldürdüm ve bana bir fatura geldi. 87.000 lira. Yani bütün hazinemiz bitti şu anda. 17.000'e düştü paramız. Şu köyde yani çoktan şöyle savaşalım, hafiften bir ganimet düşürelim. Bunları da satacağımız için iyilerinden toplayalım esirleri. Yani abi 87.000 altın fatura yani iyi değil ya. Allah'tan biraz ganimetimiz vardı. 56.000'e çıktık yeniden. Amir'in doktorluğu güzel. Senin veterinerliğine de basalım yani hayvanlarımız hemen ölmesin. Şöyle hızlıca. Güzel. Esirleri de satalım bir saniye. Şöyle esirleri satalım abi. Yeni bir tane daha tekfur bulup geleyim ben abi. Evet arkadaşlar, Kutsal Roma tekfuru George'u yakaladık. Elit Birliği 3-5 tane falan var yani. Bunları kolay bir şekilde alt ederiz. Yani buradan çıkan ganimetle biz bir güzel yükselme yaşarız. Almanlar da genellikle güçlü silahlar, zırhlar oluyor. Yani bunlar bize güzel para kastırır yani. Ordumla beraber. Bak, bayağı mancınıkları var bunların. Kayıp yaşarız bayağı.
Şöyle ben şuradan kalkanını parçaladım onu. Siz bize çok kayıp veriyorsunuz ya. Bunlar mancınığı bize çok kayıp yaşatıyor ya. Şunu da almam lazım. Ya yani 140'tan 127'ye indik inşallah. Ya 5 ölü. Keşke onları da vermeseydik ya. Mancınıklar alevliymiş bir de çok kayıp yaşattı bize. Yani yapacak bir şey yok. Orhan Gazi döneminin aslında şimdi geçebilirim. Çünkü aklıma harika bir fikir geldi. Selçuklu Avrupa'ya bir fetihe gidiyor. Ve yani Selçuklulardan çok bir komutan kalmayacak burada. Yani şimdi ben Selçuklu'da savaş açıp Orhan Gazi'ye geçip İzmir'i alırsam yani güzel olur. Artık bölüm de çok uzamasın yani. Hemen şu Kılıç Arslan'la başlayalım mesela. Yakaladık. Kılıç Arslan gel. İlişkimiz de kötüymüş seninle. Biz seninle niye savaşamıyoruz? Neyse. Yani öyle bir güçsüz Türk beyni yakalamak istemiyorum. Şimdi hemen Selçuklu'dan önce ticaretimizi yapalım. Esir yok, güzel. Market, kuşanma silahları. Şöyle bir koçbaşı çekelim. Kalan paraya da asker toplayalım. Toplu tecrübeli mızrakçı. Elit kılıç, elit mızrakçı. Toplayalım abi, toplayalım. <clears throat> Şimdi İzmir'e girmeden önce Orhan Gazi olarak ismimizi değiştireceğiz. Orhan Gazi olarak devam edeceğiz bölümün geri kalanında. Şöyle piyade de topluyorum zaten. Kaleye girince piyade veya okçu atla fark etmiyor. Deneyimli okçular işimizi görecek. Elit kılıç, elit mızrakçı, atlı elit okçular, atlı elit kılıç, atlı eğitimli. Tamam. Obamızdan da destek alacağız. Aha dur. Belisarius'u keselim. Yani atla yani. Belisarius'la da savaşılmaz.
Gelişmeler var. Ulan. Ulan gel senin ganimetini arttıralım. Şimdi biz orayı aldığımızda güzel bir şeyimiz olsun yani. Şimdi Osman Bey yani hastalanmış olsun, böyle gut hastalığı varmış gibi yani yeniden. Şöyle gel abi. Orhan Bey. Şöyle diplomasi savaş ilan et. Anadolu Selçuklu. Aa, ateşkes nasıl hala var ama. Tamam. Orhan Gazi ile biraz böyle devam edeceğiz. Orada gelişenler var. Para yok. Sıkıntı var. Ya da yok. Tamam. <laughs> Şunları satalım. Selçuklu'yla aa, Busar orayı alırsan çok güzel olur kanka. Zaten ben de Fransa ile savaştaydım. Biraz ilerlesin, ben videoyu devam ettireyim abi. Evet abi, İzmir'e Fransızlar girdi. Yani ben Selçuklu'ya savaş açmak zorunda kalmadım. Fransızlar İzmir'i düşürsün, ardından ben de Fransızların elinden alacağım İzmir'i. Şu an İzmir düştü. Dağılmadılar abi. Biraz bekleyecekler orada. Ben Fransızlar İzmir'den dağıldığı zaman devam ettireyim abi videoyu. Evet abi. İzmir'i Anadolu Selçuklularla beraber kuşatıyoruz. Birkaç tane de Lord kestim. Para kazandım. Şimdi İzmir kuşatmasında beraber görev alıyoruz. Kılıç Arslan'la inşallah kale bize düşer yani. Benden önce davrandılar. Ben kaledeki Fransızların çıkmasını bekledim. Yani inşallah bize düşecek kale. Mamureye girdi bu arada Fransızlar şimdi. Atlayacağım direkt, savaş çok kalabalık zaten. Yani bize düşmedi, Selçuklu'ya düştü. Heraklius gel. Ya elimin ayarı yüzünden kaybettim adamı. Yani elimden bir şans kaçtı ya. İzmir'i çok güzel alacaktım da benden önce davrandılar. Alaftal gel. Yapma abi ya. Orhan Gazi devri şu an bizim için tam tıngır tıngır gitmiyor yani. Şöyle topladığımız yaya birimleri bırakalım.
Kuşatmaya başlayacağımız zaman elit okçuları alacağım yani. Köyde baksana. 39 tane elit okçumuz var. Kim bu? Adolf. Gel. Adolf'u keselim burada. Çok da kayıp vermedik zaten. Birinci Murat'a geçtiğimizde de zaten büyük ihtimal Ortahisar Mamure civarlarını alıp Yeniçeri ocakları kurulacak. Amir. Amir'de ne basalım abi? Amir, Amir, Amir. Sende ne basalım? Amir'in artık kendi özelliklerine basalım ya. Canı full olsun. Hemen ölmesin artık savaşlarda. Ulan. Ulan'da da şeye basalım abi. Silah bakımı. Silahlarımız hemen çürümesin. Heraklius gel abi. Yapma ya. Hemen kaçıyorlar. Tamam dur. Şu oku bırak. Silah güzel. Kalkan idare eder. Yalnız şunları çıkaralım artık. Yani bir Orhan Gazi gibi giyinmek lazım yani kendimize. Kostüm almak lazım. Kask. Of. Bayıldım buna. Bunu alalım. Kostüm. Yani tam bir sultan kostümü yani, bunu alırız. Silah abi yok. Yakında bir şey yok. Uzun mesafe. Oo, burada hiç yok. Böyle kostümlerimizi giyelim. Çok güzel. Artık bir sultan gibi giyindik yani. Fethiye'ye bakalım abi. Silah. Menzili silah güzel. Bu yay alınır. Alexios Apokos. Ay, bir yer var zaten. İyi ki karşılaşmadık. Şimdi şöyle bekleyelim. Köyümüze gidelim. Artık birliğimiz tamamen elitlerden oluşuyor. Al Aftal. İzmir'e gitmedi. O Selçuklular gidiyor. Çok güzel. Şu İzmir'dekiler de gitse artık Selçuklu'ya savaş açarım yani, yeter. Artık yani. Selçuklulara savaş açılmalı artık. Osmanlı kurulacak. Selçuklu yıkılmadı yani. Bir tek Mamure'yi kaybetti. Mamure de şimdi hedefimiz değil zaten. 1. Murat'ta alınacak orada. İzmir'deki Selçuklular boşaltınca ben kaydı yeniden başlatayım abi. Evet abi, Bizans İzmir'i kuşatıyor şimdi. Bizans elden ele geçiyor. Yani artık Bizans'a Müdahale etmekten bıktım yani. Bütün tekfurlarını kestim, hala da gelmeye devam ediyorlar yani, helal olsun. Daha ne kadar nereden buluyorlar bu orduları bilmiyorum. Biz yani İzmir'in son haliyle beraber ben videoyu devam ettireyim abi. Evet abi, Selçuklu beyleri burayı kuşattı. Hayır, burayı terk etti. Yani artık İzmir'i alacağız Orhan Bey'le ve bölümü artık yani tamamlayacağız. Ne ya? Ha. Ama İzmir'i hala başkaları kuşattı olarak gösteriyor. Bir dakika, barışalım bir Fransa'yla. Ya Bizans'la ya 63 bin ödedik ama yapacak bir şey yok artık. Evet, artık Orhan Gazi ile İzmir'i alıyoruz. Maalesef Bizans'tan veya Fransa'dan almadık. Bir Türk devletinden alıyoruz yani. Mecbur bıraktılar yani artık. Almıyorlar, etmiyorlar artık yani. Bölümün uzamasına gerek yok. İzmir'i kuşatmak gerekti. Ah, Kılıç Arslan geliyor. Yani mecbur dışarıda avlayacağım yani. İçeri girerse bize çok büyük sıkıntılar yaratır. Arslan Şah da zaten orada köyümüze saldırıyordu. Bize başka çare bırakmadılar abi. Ben bunları tek tek temizleyip İzmir kuşatmasına yeniden döneceğim. Evet arkadaşlar. İzmir'i kuşatırken bir sürü zorlukla karşılaştık. Bir sürü düşman kestik yani. Selçuklular bir sürü ordu gönderdi üstümüze. Yani bunları temizledik. Bitmiyor yani. Ben ne zaman İzmir kuşatmaya alsam bir tane Selçuklusu komutanı gelip burada duruyor yani. İçeride şu an 2-3 tane Selçuklu komutanı var İzmir'de şu an yani bir türlü alamıyorum. Birkaç ordu topladım, biraz para kastım yani sahilerinde. Bir türlü durmadılar çünkü durdurak bilmeden sürekli üstüme geldiler. Yani İzmir'i sonunda rahat nefesle bir kuşatmaya aldığımda ben videoyu devam ettireyim abi. Yani yoksa rahat nefes alamayacağım. Güzel de ganimet düştü yani bundan. Sonunda İzmir'i rahatça kuşattık abi. Bölümü burada bitirelim. Yeni bölüme İzmir'i kazandığımız olarak devam ettireceğim. Çünkü süre tam oluyor yani. İzmir'i kazanalım. Bir sonraki bölümde İzmir'i görürsünüz yani. Savaşı kayda alamayacağım. Kusura bakmayın arkadaşlar. Hoşçakalın. Abone olup like atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın. Görüşürüz.